Şimdi sizlerle beraber birkaç maç aşamalı atacağız abi. Gördüğünüz gibi beş bin yüz on dokuz puan oldu. Efsaneviye zaten altı bin puan istiyor. Ee, biz efsanevi üç kere olduk, olduk arkadaşlar. Şöyle bir profilimize de bakarsanız. Çok iyi abi. Yani master profili kadar olmasa da idare eder. Ve şöyle de göstereyim. Şöhrete ulaşacağız abi. Neyse çok boş yapmayalım, hemen aşamalıya geçelim arkadaşlar. Elmas kapmaca çıktı. Tantana map'i geldi. Ee, bakalım ilk seçim rakipte. Şöyle belirleyelim. Elimizde Mortis gözüksün. Ne banlayalım arkadaşlar? Burada banlanılacak çok karakter var ama biz tabii ki de en güçlü, en meta ve en O P karakteri banlayalım. Abi. Ciddi olamazsın. Neyse. Bağlantımız rakibimizin ya da bizim takımdan birisi olması lazım. Neyse. Knockout Altın Kol geçidi geldi. Bakalım. Her zamanki gibi kırmızı başlasın o. Burada arkadaşlar banlamanız gereken e, tabii ki de en güçlü karakterlerden Brock. E, biri Mandy ve Brock arasında kaldım arkadaşlar. Yani Mandy de çok iyi, Brock da çok iyi. Çünkü burada Brock'la duvar kırabilirsiniz. Mandy'nin hiperli ultisi çok işe yarayabilir. Umarım rakip almaz. Bizimkisi pedal elinde tutuyor. Aha. Dynamike geldi. Şimdi buradan ya Gray alınır ya da Mortis alınır. Bizim eleman Mortis gösteriyor. Hop. Ya Mortis alalım abi o zaman. Tabii ki de Mortis alınacak. Çünkü duvar arkasından da aksesuarla vurabiliriz abi. Ve düşük canlı hedeflere karşı daha çok vurabiliriz. Bakalım şöyle bir... Abi şeyle aldı bak. Adam sırf beni antilemek için şeyle aldı abi. Ama bu onu kurtarır mı? Kurtarmaz. İsterse yara bandı alsın, isterse bütün anti yıldız gücünü alsın. İsterse dünyadaki en pro oyuncu olsun, gene de beni alamazsın. Şimdi size Buffy'nin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim abi. Bir tane vurduk. Güzel. Bizim elemanı kesti maalesef şöyle. Şşt, hop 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 hop. Sen vuramazsın ha.
Abi güzel. Lan nasıl değmedi Piper'a benim ultim? Kestin onu abi. Sen de çok güzel. Turu kazandık arkadaşlar. Bayağı iyi. Şöyle emojimizi de atalım. Hatta mezar em spreyini de atalım. Şimdi bizim eleman iyi ki Mandy seçmiş. Hop. Şöyle yapınca kesebiliyorsunuz. Dynamike'ı da alacağım. Güzel abi. Çok güzel. Fakat Shelly bizi bir tık zorluyor. <clears throat> Shelly'yi ben kesemem bir kere. Bu ikisinin kesmesi lazım ama hadi inşallah bugün içinde kesecekler. Bizim eleman interneti kötü herhalde. Şöyle atalım abi. Ya gördüğünüz gibi Buffy'li karakteri en anti karakteri de seçseniz, yani Mortis'e Shelly de seçseniz ya da Bull da seçseniz böyle bir map'te kaybedebiliyorsunuz. Hop şöyle yapacağım. Tehlikeli bir hamle yaptım ama eğlencesine. Adam ultiyi atsa beni keserdi mesela ama benim takım arkadaşlarım da armut toplamıyor elleri. Orada her türlü ölecekti yani şeyde. Neyse, onun dışında profillere baktığımız zaman rakipteki Piper bir tek birisi gibi. Şöyle tehlikeli hamleler yapmayalım hocam. Bu Dynamike bizi çekmek istiyor olabilir. Eğer ki bizi o tarafa çekseydi Shelly buradan bizi keserdi mesela. Tuzağa düşmüş olurduk. Mesela Pearl çok tehlikeli bir hamle yapıyor. Ama kesti. Güzel abi. O da iyi. Hop. Hop. Hayır ya, öldüm. bir versus bir atacaklar. Mandy ulti atarsa Piper'ı kesebiliyor herhalde beş bin vurursa. Ama hemen atmaması lazım. Gerçi o Mandy ben olsaydım ben keserdim abi Piper'ı iki saat önce ama. Neyse abi çok yorum yaptık ya. Kesebilir mi? Tam ineceği noktaya ulti bassa.
Hiper bas. Oba. Yıldız oyuncu Pearl arkadaşlar. Yok, Mandy'ymiş. Aslında Pearl bire beş gitti ama. Neyse, artı doksan dokuz aldık, bayağı iyi. Ee, rakip profil incelemesi gelir mi? on altı bin kupasın sen. Ee, sekiz bin dört yüz yapmışım en yüksek. Kaç kupa? otuz dokuz bin. Sen elli iki bin. Bu otuz altı bin. Bu elli dört bin. Hmm. En fazla gizemli efsanevi yapan olmuş. Tamam, çifte tantana, elmas kapmaca çifte tantana. Tabii ki de burada banlayacağınız arkadaşlar ilk karakteri söylememe gerek bile yok. Söylememe hiç gerek bile yok. Gideceksiniz. Buradan Emzi iki saat boyunca arayacaksınız. Ve meta'nın en güçlü çarını banlayacaksınız abi. İlk seçim kimde? Bizdeymiş. E, Mendy almasın. Mortis alsın. Diyeceğim de göstermemize rağmen almadı. Fang aldı. Fang korkutucu bir karakter. Fang acayip korkutucu bir karakter. Tekrar Mortis mi seçelim? Abi tekrar Mortis seçelim. Bizim eleman ne alacak acaba? Griff tamam olur abi. Griff de olur. Sıkıntı değil. Bizim Bibi'nin bir tek hiper şarjı yok abi. O bir tık sorun olabilir bize. Ve Amber aldı. Şimdi bana Spike anti, Fang anti gibi. Fang'e karşı ne kadar iyi bir Mortis oynarsa oynasın. Karşınızda iyi bir Fang varsa arkadaşlar, e, aksesuarı güzel kullanıyorsa imkanı yok, kesemezsiniz. Zaten elemanın canı on bin falan. Sizin kesmeniz için adamı direkt almanız lazım. Neyse abi, çok boş yapmayalım derken Spike bize çok sıktı.
Oho, Amber sizi yakıyorsa ben Spike'a şöyle bir dalayım dedim de öldüm ama. Aksesuar ulti kasıp geri çıkacaktım. Abi çok vurduk. Şöyle dümdüz bir aksesuar desem olmadı. Amber bize çok vurmasın abi. Tamam. dört tane elmas bende. İleriye çıkmamız lazım. Ki ileriye çıkıp eğer beni keserlerse maç biter. Şöyle kaçalım abi. Çok heyecanlı bir maç. Eşitiz şu an. Bizimkilerin bir şey yapması lazım ama. Ya Instagram'dan da bildirim gelmesin abi. Burayı yakarsa e, hiç güzel bir şey olmuyor şu an. Hadi. Kazanıyoruz. Geri çekildim ben. Fang gücümüzü kesebilir. <clears throat> Fang'in tam atlayacağı noktada kaçmam gerek. beş saniye, dört saniye kaldı. Artık da bizi kesemezsin derken ona on bir mi? O nasıl oldu be? Tamam, kaçtım ben. Hayır be, öldüm. Bizimkinin kaçması lazım ama kaçabilir mi? Çok zor bir maç dönüyor. Hayır be. Biz kazanıyoruz şu an. Elmaslarımı ben buraya bırakırım. Bizimkiler alsın. Çok zor bir maç. Maalesef kaybedebiliriz arkadaşlar.
Ya kaybettik. Ucu ucuna kaybettik zaten. Gördüğünüz gibi. Aşırı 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 derecede şey oldu yani. Eşittik zaten. Son anda kaybettik. Çok üzücü bir kaybettim. Kaybet. Yani şu maçı biz, yani şu turu biz kaybetsek de kazansak da ben kazanmış sayıyorum abi. Çünkü maç bizim hakkımız. Gördüğünüz gibi, sizler de gördüğünüz gibi abi. Şu Spike'ı öldürelim derken öldüremedik. Bir de Amber'ın ultisini de yesek tam olacak abi. <clears throat> Amber çok can sıkıyor ya. Griff çok iyi oynuyor. Güzel. Amber ultisini attı. Spike ultisini attı. Ya ama böyle de olmaz ki. Biz şu an ağır yeniyoruz. Sal bana. Biz kazanıyoruz. Güzel. Artık buradan bizi çeviremezler. Bakın bizim hakkımız olduğunu söyledim. Ya sen hayırdır ya. Şarjımız çok az. Şöyle de ulti atalım. Güzel. Bu turu da kazanalım abi de. Çok şey olmasın. Ya şöyle alalım elmasları. Çok fena, bu sefer çok fena geliyorlar. Agresifler yani bayağı. Bu bizim için bayağı kötü. Şu bir elması da ben alayım hocam da. Bizim ulti kasmamız lazım yalnız. Eyvah. Bana gelecek. Sen de onu kes Griff. Çok güzel. Her şeyi hesaplamanız lazım arkadaşlar. Güzel. Oğlum hepsini sen alsana. Kaç. Al onu da.
Biz kazandık. Daha da ben buradan maçı vermem. Bayağı heyecanlı maç geçti. Yani abi bizim hakkımız diyebilirim. Bibi'nin sonunda dislike atıyor. Yıldız oyuncumuz Griff olmuş. Helal olsun. Biz elli beş K vurmuşuz ama yine de artı yüz beş abi. Mükemmel. Gizemli iki olmaya son iki üç maç falan kalmış. Şöyle beş elmasımızı alalım abi. Profillere bakalım. altmış dört K. Bir kere efsanevi yapmış. Yani otuz sekiz K. Toksik bir oyuncu. Şöyle bakayım. kırk dört K. Neredeyse dört bin dokuz yüz tane de üçe üç zaferi var. Hiç efsanevi bile olmamış bu eleman. Ee, bizim Bibi yirmi dokuz K. Gizemli yani. Ee, bizimkisi otuz beş K gizemli. Yani bir gizemli efsanevi şeklinde. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar olsun. İki maç yeterli abi. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.